Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuzuncu kattayız. Tekrardan ödüllerimi alıyorum. Sen neymişsin? Tüm kule saldırı hasarı olur. Alırız. Saldırımı da arttırıyorum. Ödülümü topluyorum buradan. Bakalım artık gelmiyor mu? Artık onar onar artıyor değil mi? Bakalım. on, evet artık onar onar artıyor. Tamam. E, otuzuncu bölüme giriş yapıyorum. Geldim böyle. Geldim böyle. Lazer yarasayı hesaba katarak totemlerde totemleri şöyle alayım. Top mayın. Top burada. Geçtikleri an sıkıntı oldu. Maşallah çok vurdu. Çok vurdular. Sen gel, sen gel. Buraya bir kule çekeyim. Şeye döndü diyecek. İlk kim vurursa o kazanıra döndü. Çok, çok güzel oldu bu. Kart geçmek iyice zahmetli oldu ya. Hemen bir top atmam lazım. Senden ne alalım? Gel. Sen yavaşlarsın. Hadi atak alalım. Hmm. Şurayı bir ezmek lazım. Şu totem buraya atayım.
Hadi yıldırım topunu vermen lazım bana. Abi adamlar beni diğer base'e kadar ittiler ya. Üh. Sen de gel. Ateş topum var hala, evet. Oh. Hızlı vuruş. Atak. Buz meteoru. Alev meteoru. Saldırı. Saldırı. Patlama menzili artış. Hadi bakalım on dört oldu. Buranın acilen bitmesi lazım. Aşırı zahmetli. Aşırı da zor. Hadi bak on beşe geçtik. Bir tanesi buradan geliyor, bir tanesi yukarıdan geliyor. Tamam. Eritme alevini atıyorum. Gücümü açtım ve ultiyle açtım. Senden yarasa daha gelsin yardıma. Abi bir boss bile hala nasıl yiyemedim ben ya. Ay, alevini at. Hasar yememem lazım. Oh. Oh. Gerçekten aşırı zordu. Evet arkadaşlar, otuzuncu katı geçtik.
Bakalım iki yedi bin buradan topladım. Biraz geliştirmelerimi yapayım. Artık yani saldırı alalım. Sen nesin? Tüm kule hayatlarını sekmiyor. Seni geç. Sen gel. Abi kule, kule canı daha önemli artık ya. Evet arkadaşlar, otuzuncu kat bu kadardı. Artık tek tek yapmayı düşünüyorum çünkü zor oldu. Uzun olacak. Kat kat yapmak daha mantıklı. otuzuncu katı izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like, abone, like atıp abone olursanız sevinirim. İyi günler.